Merhaba arkadaşlar. Bu dersimizde Photoshop'taki araçları kullanarak bir yansıma örneği gerçekleştireceğiz sizlerle. Görmüş olduğunuz telefon resminin yansımasını yapacağım. Yansımalar çalışmalarınıza güzel efektler, güzel etkiler yaratmanızı sağlar. Daha gerçekçi görüntüler oluşturmanızı sağlayacaktır. İşleme başlamadan önce öncelikle bunu arka plandan ayırmam gerekiyor. Yani dekupe işlemini gerçekleştirmem gerekiyor. Geçtiğimiz derslerde anlattığımız seçim araçlarından istediğiniz herhangi birini kullanarak bunu arka plandan çok rahat bir şekilde ayırabilirsiniz. Ben işlemimin daha iyi olmasını istediğim için Pen Tool'u kullanacağım. Pen Tool'u seçili hale getirdikten sonra bir seçim olarak kullanmak istediğim için Path özelliğini kullanmayı unutmuyorsunuz. Daha sonra detayların kaybolmasını istemediğim için istediğim gibi görüntüyü elde etmek için büyütüyorum ve hassas bir işlem yapacağım. Taşan kısımları klavyeden Space tuşuna basarak da görüntüleyebilirsiniz. Alt tuşuna basarak çizgimi düzeltiyorum. Eğer bunları unuttuysanız Pen Tool dersimize bakarsanız hatırlamanız mümkündür. Dümdüz alanlar olduğu için Shift'e basarak düz alanlar elde ediyorum. Space'e basarak taşan kısımları görüntülüyorum. Eğimli olan kısımların eğimini ayarlıyorum. Daha sonra alta tıklayarak alanımı düzenliyorum. Space'e basarak taşan kısımlarımı görüntülüyorum. Ve başlangıç noktasına geldiğiniz anda işleminizi bitirmiş olacaksınız. Kontrol Enter diyerek path'imi seçime dönüştürüyorum. Kontrol J arka plandan ayırma yöntemini kullanarak resmimi arka plandan çok rahat bir şekilde ayırıyorum. İşlemi yapmak için boş bir çalışma sayfası açacağım. File New diyorum. Hazır kağıt boyutlarından A dört kağıt boyutunu seçeceğim. Görüntümü ekrana getirip Move Tool'la diğer sayfama taşıyacağım. Arka planda temizlediğim resmimi ve diğer sayfamı kapatıyorum. Kontrol sıfır diyerek istediğiniz gibi büyütebilirsiniz. Resmimiz beyaz, arka fonumuz da beyaz olduğu için resim çok belli olmuyor. Bu sebeple background'u seçili hale getirip Layers panelinden siyah rengiyle boyayacağım. O zaman resminizin daha belirgin hale geldiğini göreceksiniz. Fotoğrafımız küçük diyorsak kontrol T yöntemini kullanarak birazcık büyütebilirsiniz. Ve yansıma oluşturmaya başlıyorum şimdi. Yansıma oluşturmak için öncelikle fotoğrafın bir tane daha kopyası olması gerekmekte. Bunun için kopyalama yöntemlerinden birini kullanabilirsiniz. Üzerine gelip sağ tıklayarak ya da Layer menüsünden. Ben pratik düşündüğüm, pratik olarak gördüğüm kontrol J yöntemini kullanacağım. Hemen ne yapmış olacak? Fotoğrafımı bulunduğu yere aynısından bir tane kopyalamış olacak. Layers paneline bakarak da da görebilirsiniz. Yansıma olması için bunun direkt tersine çevrilmiş olması gerekiyor. Hangi seçenekleri kullanıyorduk bunun için? Edit menüsünden Transform Flip, horizontal ve vertical. Horizontal yatayda tersine, vertical dikeyde tersine çeviriyordu. Ben dikeyde tam tersi olmasını istediğim için flip vertical diyorum. Ve bulunduğu yerde direkt ters çevirmiş oldu. Move tool'u kullanarak fotoğrafımı biraz altına taşıdığımız anda birebir altında bir yansıma görüntüsü oluşturmaya başladığımızı görmektesiniz. Tabii tam yansımaya benzemiyor. Benzemesi için ne yapmamız gerekiyor? Şeffaflığını düşürmeniz gerekmekte. Bunun için döndürdüğünüz layer seçiliyken opacity'yi birazcık düşürmeniz yeterli olacaktır. Şöyle yüzde kırklara getiriyorum şimdi. İşlem yaptıkça gerekirse birazcık daha düşüreceğim bu değerimi. Hala biraz daha yansımaya benzemiyor gibi. Bir iki işlemimiz daha var. Hemen onu yapalım. Daha çok yansımaya benzemesini istiyorsak alt kısmı kesmemiz gerekiyor. Bunun için seçim araçlarından herhangi birini kullanarak istemediğim kısımları seçili hale getirip sileceğim. Gördüğünüz gibi yine unutmayınız, Layers panelinde kopyaladığınız ve ters döndürdüğünüz layer'ınızın seçili olmasına dikkat edin. Delete tuşuna basıyorum. Gördüğünüz gibi sildi fakat çok keskin bir silme oldu. Yani gerçek bir görüntü gibi durmuyor. O yüzden ne yapıyorum? Geri alıyorum. Demek ki bu işlem yeterli değil. Ne yapıyorsunuz? Bu seçime birazcık feather vermemiz gerekiyor. Bunun için Shift F altı idi kısa yolumuz ya da Select menüsünden de kullanabiliyorduk Modify'den Feather seçeneğini. İstediğinizi kullanabilirsiniz. Buradan biraz yüksek bir değer vereceğim sayfam büyük olduğu için. Örneğin yüz piksel diyorum. Görüyorsunuz köşelerin eğimi bence gayet iyi. Şöyle seçimimizi de biraz taşıyalım. Şimdi Delete'e basıyorum. Evet, gördüğünüz gibi birden fazla basıyorum. Ne yaptı bakınız? Seçim yaparken, daha doğrusu keserken oraları daha da yumuşatarak kesti. Gördüğünüz gibi. Birazcık daha etkili olmasını istediğim için feather bir yüz piksel daha veriyorum. Şimdi basıyorum. üç defa bastım. Delete ve yansımayı oluşturdum. Daha çok belirgin, birazcık daha şeffaflığını düşürmemde fayda var. yüzde yirmi beşe getireceğim. Gördüğünüz gibi bu şekilde fotoğraflarınızda yansıma görüntüsü oluşturmanız söz konusu olacaktır. Bunların daha sonra beraber hareket etmesini istiyorum dediğiniz zaman birleştirme yöntemlerini kullanabilirsiniz. Fakat birleştirdiğiniz anda tekrar geri dönüş olmayacaktır. Bu sebeple link layer dediğimiz iki layer, link layers dediğimiz iki layer'ı birbirine bağlama yöntemini kullanacağım. Bu sayede herhangi bir seçiliyken diğeri de onunla beraber hareket edecektir. İşimi daha da kolay hale getirecek. Daha sonra ne yapıyorum? Bu iki seç seçiliyken alanımı çoğaltıyorum. Şöyle sürükle bırak mantığını kullanarak Create a New Layer simgesine tıklarsanız çok rahat bir şekilde çoğaltmış olursunuz. Ve ikisi beraber seçiliyken kontrol T diyerek de ne yapabilirsiniz? Boyutlandırmasını gerçekleştirebilirsiniz. Bu şekilde fotoğrafınızda yapacağınız çalışmalarda istediğiniz gibi görüntüler elde etmeniz söz konusu olacaktır. Evet, bir tane daha ben oluşturuyorum ve onu da birazcık küçülterek bu kısma taşıyorum. Broşürler oluşturabilir. Bu şekilde yansımalar kullanarak istediğiniz sonuçları elde etmeniz mümkün olacaktır.